Dilek Türker'e ilkin omuzlarından ve sırtından aşık oldum. <laughs> Şimdi şöyle oldu. Yerma mıydı ya? Hep unutuyorum oyunun adını. Lorca'nın.
Bernarda Alba.
Bernard Lorca'nın oyununda tanışmıyorduk yani. Ben izleyiciydim ben. 1970'li yılların bir yerinde yani. Şimdi böyle bir sırtını çok anlattım ama bu hiç unutamadığım bir şey. Sırtını izleyiciye dönerek böyle bir yırttı şeyini böyle. Yani ne derler bluzunu. Bir omuzlar ve sırt çıktı. Yani
Kalmadı şimdi, çok yağ var.
şimdi dur geleceğim, oraya da geleceğim. Ben şimdi hakikaten çarpıldım ve aradan belki 50 yıl geçti mi Dilek geçmemiştir ya. Sen herhalde 17-18 yaşında mıydın ilk şeyler?
Yok canım, olur mu?
Daha mı büyüktün?
Biz seninle hemen hemen 2-3 yaş aramız, o kadar.
Ne bileyim ben. Şimdi <laughs> ama hakikaten gerçekten aşık oldum orada Dilek'e. Ve Aziz Nesin'in söylediği bu sözler çok çok önemli. Gerçekten yine benim söylemeyi tasarladığım şeyi Aziz abi zaten söylemiş. Ruhu bedenine, bedeni kendisine sığmayan dediği sözler var ya. Orada ben o enerjiye aşık oldum demek ki. Yani sadece sırtın ve omuzların olağanüstü güzelliğine değil, o hareket, o enerji, yüzlerce oyun gördüm dünyanın her yerinde, birçok yerde, ülkemizde elbette başta. Hiç unutamadığım sahnelerden biridir o. Dilek Türker'in o sahnesi. Sonraki yıllarda tabii dostluğumuz hep devam etti. Dilek'le tanıştık bir vesileyle, arkadaş olduk, çok yakın olduk ve Nazım Hikmet'in <clears throat> işte sevgili eşi Vera'nın anılarını Dilek istedi. Bunu oyunlaştıralım dedi. Nazım Hikmet'in şiirleri ve Vera'nın anılarından bir güzel kolaj yaptık. Vera ile beraber izliyoruz. Bu fotoğraf vardı filmde. Belki dikkatinizi çekmiştir. Ben bile kendimi kendime çok benzetemedim aradan geçen yıllarında. Ama orada ben vardım. <clears throat> Vera izlerken Dilek söyleyebilirim değil mi? Şimdi öylesine bir Vera oldu ki Dilek, sabaka, sabaka deyip duruyor. Sabaka köpek demek Rusça. Köpek Dilek, köpek Dilek. Nasıl oynuyor diyor ya, vay canına. Vera, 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 Vera Tulyakova, olağanüstü Vera. Şimdi bazı insanlar vardır gerçekten, <clears throat> bazı insanlar, ben de Aziz abiye böyle bir gol atarak onun söylediği şeyin biraz üzerine çıkarayım. Sınırlarına çarparak yaşar. İnsan olarak sınırlarımız vardır. Bu kaçınılmaz bir şeydir. Bedenimizin sınırları, Ruhumuzun sınırları, dünyanın sınırları, evrenin de sınırları gibi. Ama bazı insanlar sınırlarına çarparak yaşarlar. Bu sınırlarına çarpma duygusunu ben Kafkasya'da bir gece dönerken bir yerde durduk, bir uçurum kıyısında bir yerde bir gece Kafkasya'da, Kabardin-Balkar Cumhuriyeti'nin topraklarında aşağıdan bir ırmak akıyor gece, ay var yukarıda falan. Gece Irmağına Gazel diye bir şiir yazdımdı. Onu ben Dileğe ithaf ediyorum şu dakikada.